İşte Analiz programı olarak Eczacı Hale Nur Şencan Hanım'la birlikteyiz. Hale Nur Hanım, sizleri tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, İsmim Hale Nur Şencan. 1994 Bursa doğumluyum. İstanbul Yeni Yüzyıl Üniversitesi 2018 yılı Eczacılık Fakültesi mezunuyum. Özellikle aromaterapi ve fitoterapiye karşı bir ilgim var. Bu alanda da eğitimlerimi almak istiyorum. Bu dalda ilerlemek istiyorum.
Eczacı olma nedeniniz nedir ve bu alanda kendinizi geliştirdiğiniz bir dal var mıdır?
Aslında öncelikle eczacı olma nedenim küçüklükten başlıyor. İlkokul yıllarında bir eczaneye karşı sempati duymuştum açıkçası. Lise yıllarında da kimya ve biyoloji alanına olan ilgim ve başarım beni eczacılık alanına yönlendirdi. Fakülteye girdiğim yıllarda da katıldığım kongreler, eğitimler, seminerlerle kendimi geliştirmiş oldum. Tabii daha da geliştirmek istiyorum. Eczacılık alanındaki dallardan da bahsedersem eğer, daha çok farmakognozi dersine ilgi duyduğum için ve bu konuda farmakognozi dersinin alt dallarından fitoterapi, aromaterapi gibi konular olduğu için bu konuların kendimi daha çok eğitmek istiyorum. Eğitimlere katılıp bu alanlarda uzmanlaşmak istiyorum. Özellikle aromaterapi, fitoterapi, Bach çiçekleri, homeopati konusunda.
Hale Hanım, aromaterapiden bahseder misiniz?
Aromaterapi, bitkisel drogların, uçucu yağların meyvesinden, yaprağından, kök ekstresinden distilasyon yöntemiyle elde edilen ürünlerdir. Biz bu ürünleri özellikle hastalarda masaj yağı olarak, kompres olarak kullanıyoruz. Koklama olarak kullanıyoruz.
Konsept bir eczaneniz var. Böyle bir eczane tasarlarken hayaliniz neydi?
Hayallerimi gerçeğe sunmak istedim açıkçası. Bilgilerimi hastalarla paylaşmak istedim. Sosyal bir ortamda hastalarıma iyi bir hizmet sunmak istedim. Besin takviyeleri hakkında doğru bilgileri hastalarıma iletmek, dermokozmetik ürünler, ağız diş sağlığı ve en önemlisi de doğal ürünler hakkında.
Hale Hanım, bizlere bitkisel ürünler hakkında bilgi verir misiniz?
Şöyle, bitki dersini tek gören meslek dalı biziz. Eczacılık Fakültesi farmakognozi dersini görüyoruz. Farmakognozi dersinin başlığı altında fitoterapi eğitimi alıyoruz. Bu eğitimlerde aldığımız bilgilere göre her bitkinin tedavi edici etkisi yok maalesef. Her bitki kullanılmıyor. Kullanılan bitkiler tıbbi olan bitkiler.
Biz de bunlara zaten drog ismini veriyoruz. Droglardan elde edilen çaylar, yağlar, bunlarla tedavi şekli sağlanıyor. Bir bitkinin bitkisel ilaç olabilmesi için etken madde miktarı çok önemli. Bunu tabii ki de biz eczacılar sadece kontrol edebiliyoruz. İşte laboratuvar şartlarını her firmadan almıyoruz. Güvendiğimiz yerlerden temin ediyoruz. Eczane ortamında saklıyoruz.
Pandemi döneminde vatandaşlarımız genelde hangi destekleyici ilaçları kullanıyorlar?
Pandemi öncesi ve sonrası kıyasladığımızda OTC gruba besin desteği olan ilgi çok arttı. İnsanlar kendilerine daha çok besin takviyesi almaya başladılar. Önerilerimiz de dinlenmeye başladı. Bence eczacılara güven arttı diyebilirim. Çünkü reçetenin yanında önerdiğimiz besin destekleri genelde çok kullanılmak istenmiyordu, alınmak istenmiyordu. Bu dönemde kendileri biz daha tavsiye etmeden kendileri almak istiyorlar. Kendileri bize lütfen önerebilir misiniz diyorlar. Bu dönemde yine besin takviyeleri haricinde tıbbi bitkisel ürünlere de eğilim çoğaldı. Özellikle uçucu yağlarla evin havalandırılması, bir difüzör veya buhurdanlık yardımıyla, masaj yağları, enerjinin artımıyla birlikte pozitif hissetme, bu gibi yan destek tedaviler şu an gündemimizde daha da artmaktadır.
Eczane eczacısı olabilmek için staj yapmak gerekli midir?
Her eczacılık fakültesini bitiren staj yapmak zorunda değil. Serbest meslek, serbest eczane açmak istiyorsa eğer, eczane eczacısı olmak istiyorsa evet bir sene yardımcı eczacı olmak zorunda. Ama eğer ki ilaç sektöründe, hastanede, klinik ortamda çalışmak isteyenler varsa tabii ki de staj yapmadan iş hayatına başlayabilirler.
İstenilen her bölgeye eczane açılabilir mi?
Maalesef artık günümüzde her istenilen yere eczacı eczanesini açamıyor. Bir yıl staj zorunluluğu var, yardımcı eczacılık yapmak zorundayız. Yardımcı eczacılık bittikten sonra da eczane açmak için yer aramalıyız. Neden? Çünkü 3500 kişi ve üzerine bir eczane düşmekte. Bu nedenle nüfus yoğunluğuna göre değişmektedir.
Son olarak izleyenlerimize neler söylemek istersiniz?
Son olarak izleyicilere, özellikle bu dönemde zaten bilinç arttı ama yine de benim ağzımdan da duyulmasını isterim. Besin takviyelerine, doğal yağlara, eczacı bilgisi dahilinde kullanmalarını tavsiye ederim. Bu bağlamda da yine biz her daim buradayız. İsterlerse, bizden bilgi almak isterlerse, aromaterapi alanında, fitoterapi alanında, besin takviyeleri, dermakozmetik, ağız diş sağlığı, kişisel bakım alanlarında, apiterapi ürünleri hakkında her zaman hastalarımıza açığız. Teşekkürler.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.